on üç kırk altı oldu saatlerimiz. T R T Ankara Radyosu stüdyolarından canlı olarak devam ediyoruz Hayatın Sesi'ne. Yine başta duyurduğumuz bir konu var. Eğlenceli bir konu var sırada. Bungee Jumping. Ee, en azından duymuşsunuzdur. Yapanınız vardır, yapmayanınız vardır. Ama nedir bungee jumping? Kimler yapar? Ne kadar güvenlidir? Merak ettik biz de bunları. Ve e, tüm ayrıntıları konuşmak üzere eğitmen Burak Saral telefon attığımızda. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi e, öncelikle şunu merak ettim. E, bir yandan da ona bakıyordum. E, bungee jumping'in Türkçe karşılığı var mı?
Yüksekten atlayış diyoruz.
Yüksekten atlayış diyoruz. Peki.
Evet.
E, şimdi e, dedik ya, dinleyicilerimizin büyük bir çoğunluğu en azından ne olduğu konusunda bir fikir sahibidir diye düşünüyoruz ama tam olarak nedir bungee jumping? Bir işin işi bilen birinin ağzından dinleyelim.
<laughs> Bungee jumping, elastik lastiklerin baca- bacağınıza belli bir sistem bağlanarak belli bir yüksekliğe çıkılıp buradan kendinizi aşağıya bırakmanızdan oluşuyor. Aşağıya bıraktığınız zaman lastikler sizi belli bir yere kadar aşağıya indirir. Yani yere çarpmanıza beş ya da on metre kalır diyelim.
Hı hı.
Ve tekrar lastik burada devreye girer, sizi geri çeker. Bu salınım üç ya da dört kez olup atlayışınız tamamlanmış olur.
Peki e, izlerken benim aklıma hep şey takılır. Ya gereğinden fazla esnerse o lastik?
<laughs> Genelde herkesin kafasına bu takılıyor. Yalnız bu lastiklerin hepsinin boyutları var. İşte X small, small, medium, large gibi. Ee, small altmış ile yetmiş kilogram arasında atlayıcılara taktığımız lastik gibi varsayabilirsiniz.
Hı hı.
İşte large lastikle doksan ile yüz on kilo arasındakiler atlıyor. Ee, bu da bu lastiklerin belli bir esneme payları var. Hep kilonuza göre hesaplanarak e, size takıldığı için öyle bir risk teşkil etmiyor.
Peki nereden çıkmış? İlk kim bulmuş bunu?
Ee, Yeni Zelanda'da bir kabile buluyor. Orada erkekliklerini ispatlamak için yapılan bir e, tören aslında. Tabii ki lastik değil, onlar da sarmaşıkla yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonra bu geliştirilerek e, bu halde kullanılmaya başlanıyor.
Bu ama e, galiba insanoğlunun doğasında olan bir şey. Hani şey, çok ilginç geldi orası. E, erkekliklerini kanıtlamak için yaptıkları bir şey dediniz. Mesela e, Mostar Köprüsü'nden atlayış vardır. Hani hep, hepimizin hafızasındadır o görüntüler.
Evet.
Geleneksel olarak her yıl e, bir festival kapsamında e, genç delikanlılar e, orada işte erkekliklerini kanıtlamak üzere bilmem kaç metre yüksekten Mostar Köprüsü'nden atlarlar. E, benzeri bir sürü etkinlik vardır. İnsanın doğasında olan bir şey galiba bu, değil mi?
E, kesinlikle öyle.
Yani sadece adrenalinle açıklanabilecek bir şey değil herhalde.
Zaten değil. Gelenler de bayan olsun, erkek olsun kendilerinin bunu yapabileceğini ispatlamak adına da oraya çıkan çok insan var. E, o duyguyu yaşamak için. E, biz çok çeşitli, çok farklı insanlarla karşılaşıyoruz kulede.
Hı hı.
E, Hepsinin farklı amaçları oluyor ama her zaman bir ispat, bir e, bunu yapabilirim e, gibi bir duygu var içinde.
Peki şimdi siz e, güvenli olduğunu söyleyeceksiniz elbette, biliyorum ama e, ben yine de soracağım. E, ne kadar güvenli?
Hmm, yeşil ışıkta trafikte karşıdan karşıya geçmekten daha güvenli yaptığımız iş. Tabii bunu doğru <laughs> bunu doğru şekilde yaptığınız takdirde tabii ki güvenli.
Aa tamam, hemen geliyorum o zaman. <laughs>
Yani e, bir bungee jumping lastiğinin belli bir ömrü vardır. Mesela e, herhangi bir lastikle beş yüz atlayış yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bunun dışına koruma kılıfı takarsanız, yani güneşten korursanız bungee lastiğinizi, bu atlayış bine kadar çıkar. Tabii ki siz bunun limitine kadar kullanmayıp dört yüzde bırakırsanız, evet, bungee jumping güvenli. Ee, işte sistemde kullandığımız bütün ekipmanlar zaten bizim üç ton çekecek bir e, şekilde tasarlanıyor. Sizin ise e, yüz yirmi yüz otuz kiloluk bir insanın bizim sistemimize uygulayabileceği en yüksek güç bir buçuk ton. Bu yüzden aslında risk yok diyebiliriz.
Peki e, kaza oranı nedir e, şimdiye kadar kayda geçenlerden en azından?
E, yurt dışında Yeni Zelanda civarında olan gene bir kaza var. Atladıktan sonra lastiğin kopmasıyla alakalı videoları görünüyor internette ama lastik kopmuyor. E, arada kullanılan perlonlar vardır. Bunlar da üç ton civarında çekerleri olan perlonlar ama bu perlonun da belli bir ömrü var. Siz bunu beş yıl boyunca doğru bir yerde saklamazsanız e, o işte yıpranırsa belli bir atlayıştan sonra tabii ki kopabilir. E, bu yüzden e, kullandığınız ekipmanları yıllık olarak değiştirmeniz gerekiyor bungee jumping'de. Her atlayıştan önce kontrol etmeniz gerekiyor. E, o kazada ölüm yok ama ölümlü kazalar da bu şekilde olmuş geçmişte. Dediğim gibi hepsi e, bir ekipmanı uzun yıllar boyunca kullanmaktan kaynaklanacak.
Ama sonuçta hani işin ticari bir yönü de olduğu için, yani bungee jumping e, yaptıranlar, firmalar e, bu işten e, maddi bir kazanç da sağlıyorlar. Bu kazancın devam edebilmesi için de aslında o asgari güvenlik kurallarına zaten dikkat etmek zorunda bir ticari işletme olarak en azından, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani aslında biz bungee jumping'i daha çok e, diğer gruplarımızı da tanıtabilmek adına yaptığımız için kar marjını en düşük tutup e, kalitesini ve güvenliğini en yüksekte tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu yapan için de büyük bir e, olay, e, atlayan için de büyük bir olay. Kimsenin hayatına mal olacak bir hatayı kimse yapmak istemez. E, o yüzden çok fazla ticari bakmıyorum aslında ben yaptığım organizasyonlara.
Evet, peki kimler yapabilir, kimler yapamaz?
Kimler yapamaz? E, kalp hastaları yapamaz. E, vücudunda e, ameliyatlı bir bölgesi olan insanlar yapamaz. Panik atağı olanlar bizim hemşirelerimizle kabine çıkabiliyorlar e, ve kabinden atlayış yapabiliyorlar. Bir e, problem yok. Yani biz onları denetliyoruz. Panik atağı olan bir kişi eğer kabinde kendini kötü hissederse onu aşağıya indiriyoruz gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
E, hamilelerin yapması kesinlikle e, yasak.
Elbette.
Bel fıtığı olanlar yine yapamıyorlar.
Ha, bel, bel fıtığını soracaktım, bu <laughs> biraz kişisel bir soru. Bel fıtığı olanlar yapamıyor.
Ancak bel fıtığı olan doktorlar yapıyorlar, kendileri gelip bu, bir form imzalıyorlar. Ee, şöyle bir durum var. Bel fıtığında, yani çok fazla bilgim olmayan bir konu tabii ki benim ama e, sizin vücudunuzu bungee jumping esnettiği için daha çok bel fıtığına yararlı olduğuna dair doktorların yorumları ama biz e, bel fıtığı olan ve normal bir bireyi asla bungee jumping'i kabul etmiyoruz beyan etmesi durumunda.
Hı hı. Anlaşıldı. Peki ortalama e, yükseklik nedir? E, hani genelde evet, e, ilk kez yapanlar, deneyenler şu yükseklikten atlamalıdır diyeceğiniz bir şey.
E, aslında ortalama yükseklik değil, e, düşme önemli bizim için. E, vincinizi ya da işte kulenizi e, yüz on metre yüksekliği aldığınız takdirde kişi elli metre yukarıda kalacaksa, yani altmış metre düşecekse bungee jumping'in heyecanını çok yaşamaz. E, şöyle gözünüzü kapatıp hayal ettiğiniz zaman kuleden atlayıp yere yaklaştığınızı düşünün ve yere beş altı metre kala lastiğin sizi tutup geri çektiğini düşünün. Bunun heyecanı aslında bungee jumping.
Heh, işte o an o siz söylerken düşündüm, o anda gözüm karardı. Onu ne yapacağız?
Genelde oluyor. İlk atlayışta zaten çoğu insan e, kabinden atladıktan sonrasını hatırlamıyorlar.
Hı hı.
E, o yüzden bungee jumping'de atladığınız yükseklik değil, bana göre yere ne kadar yaklaştığınız önemli olan. Biz e, standart bir organizasyonumuzda seksen metreden atlayış yaptırıyoruz.
Hı hı.
Yere kiloya göre tabii ki bu değişir. yedi ile on beş metre arasında kişi yaklaşıyor atlayışlarda.
Peki e, yine kayda geçmiş en yüksek atlayış nedir?
Kayda geçmiş en yüksek atlayış, yanlış bilgi verebilirim ama dört yüz metrenin üzerinde bir atlayış yapıldı. Hatta helikopterden ve e, balonlardan da yapılanlar var. Bunlar çok daha uzun.
Ben itiraf edeyim, Wikipedia'dan buldum ben. E, altı yüz metre.
Doğrudur. E, helikopter atlayışı mı?
Ma- e, Mariana Çukuru'nda yapılmış altı yüz metreyle en yüksek atlayış e, kayda geçen olmuş.
Ee, onun daha üstü olduğunu da biliyorum ama tabii ki Wikipedia'daki bilgiyi de şu an kabul edebilirsiniz.
Evet, peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, bungee jumping bir Luna Park cihazı değil. E, onun heyecanı çok farklı bir duygu. E, siz kabindeyken biz size e, hazır ediyoruz yanınızda olarak, bungee master olarak.
Hı hı.
Ve kendi kendinizi işte seksen metre ya da yüz yirmi metre gibi bir yükseklikten aşağıya bırakmanızı istiyoruz. Zaten aslında heyecan yaptığınız nokta burası. Ve bungee jumping'in bütün duygusu orada saklı. O ilk kararı verebilmek ve elinizi bırakıp kendinizi oradan aşağıya atabilmek. Ee, herkesin bir kere denemesini tavsiye ederim. Ee, beni takip edebilirler bu organizasyonlar için ve katılabilirler isterlerse.
Sizi sosyal medyadan takip edebilirler.
Tabii ki sosyal medyadan ya da burak saral nokta com web sitesi üzerinden takip edilebilirim.
Tamam, onu duyurmuş olalım. Şimdi az önce sağlıkla Sorunlarını konuştuk, hani hangi sağlık sorunları olanlar yapamaz diye, ama bir, bir yaş sınırı var mı peki? Sağlık sorunlarından bağımsız.
Yaş sınırı e, şöyle söyleyeyim size, yani gene bungee master bir arkadaşım yedi yaşındaki kızıyla bungee jumping yaptı. Tabii kendisiyle beraber birlikte bungee jumping diyoruz biz buna.
Hı hı. Tandem.
E, belli bir, bir evet tandem. Belli bir boy ve belli bir kilonun üzerinde olan herkes bungee jumping bize göre yapabilir. Ama ebeveyn izni gerekir on sekiz yaş altındaysa.
Üst sınır var mı? Hiç şu yaşın üstü artık bulaşmasın, battaniyesini dizine alıp otursun diye.
Yani altmış sekiz yaşında atlayıcımız var.
Kaç yaşında?
altmış sekiz.
Oo.
En yüksek o.
Peki, şahane.
Şu ana kadar.
Ee, Burak Saral'ı e, sosyal medyadan takip edebilirsiniz sevgili dinleyenler. Bungee Jumping'le ilgileniyorsanız burak saral nokta com'du değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Doğru, evet.
burak saral nokta com'dan da yine Bungee Jumping'le ilgili gelişmeleri e, takip edebilirsiniz. Yapmak istiyorsanız Burak Bey'e de oradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Bu vesileyle tüm e, radyocuların Dünya Radyo Günü'nü kutlarım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Tamam, hoşça kalın, iyi yayınlar.
Evet, e, biz önce bir müzik mi reklam mı? Önce müzik.